Dizimden rahatsızdım.
Hı hı.
E, yürüyemiyordum. Sokağa çıkamıyordum. E, kök hücre yaptırdım, fayda etmedi. İğne yaptırdım, dizime fayda etmedi.
Ağrılarınız var mıydı peki?
Ağrılarım vardı.
Hı.
Çoktu hem de. Ama bu bantı yapıştırdıktan sonra ağrım da kesildi. Yürüyebiliyorum elhamdülillah.
Peki şu anda e, önceden bu bantları kullanmadan önce, X-Pain bantımızı kullanmadan önce ne kadar yürüyordunuz günlük?
Günlük yarım saat, yarım parkın yarısına kadar gidip gelebiliyordum. Başka gidemiyordum. on dakika falan.
Gidemiyordunuz. Ağrınız oluyordu tabii.
Evet.
Peki şimdi en son en uzun mesafenizi söyler misiniz?
Bin. Bin, bin metre.
Bir kilometre.
Bir kilometre.
Yani e, Sahabiye'den buraya kadar yürüdüm demiştiniz.
Evet, evet.
Yani Kayseri'yi bilen arkadaşlar bilir. Sahabiye'den Bozantı Caddesi.